Coin hikayelerinden herkese merhaba. Ben Tuğçe Sökesoğlu. Bu hafta yine bir coin hikayesiyle karşınızdayız. Sizler için bu bölümde Mirror protokolü araştırdık. Mirror Protokol, Terra blok zincirinde Terraform Labs tarafından oluşturulan sentetik bir varlık protokolü olan Mirror Protokol'ün yönetim token'ıdır. Mirror Protokol'ün kısaltması MIR'dır ve gerçek dünya varlıklarının fiyatını takip eden, birbirleriyle takas edilebilir varlıkların oluşturulmasına imkan tanıyan bir Ethereum token'ı olma özelliğini de barındırır. Mirror Protokol, Mirror token sahipleri tarafından yönetilen zincir üstü bilgi hazinesi ve kod değişiklikleri ile birinci günden itibaren merkeziyetsizdir. Platformun sağladığı diğer avantajlar ise küresel erişilebilirlik, parçalı emirler ve anında emir gerçekleştirmektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hikayesini merak ettiğiniz coinleri yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.